İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl geçiyor sahneler?
Çok çalışıyorum vallahi, çok çalışıyorum. Ee, ama iyi bir şey yani, çok mutluyum. <laughs> İş olsun da çalışalım.
Sahne takip ediyoruz.
Evde çok oturduk.
Kıyafetleriniz de sahnede bayağı bir konuşuluyor.
Sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Bütün tasarımcı arkadaşlarımın başarısı.
Transparan falan bayağı bir cesuruz herhalde bu sahne konularında.
Başlangıçtan beri öyle. Ben zaten dekolte giymeyi seviyorum.
Evet.
Ee, sahne de bence hem kaldırıyor hem güzel duruyor. Bu bir paket işi. Hani sesi ne kadar çalıştırıyorsak sahne prezentasyonuna da önem vermek zorundayız. Yakışanı giymeye çalışıyorum.
Zaten her türlü size de yakışıyor yani.
Ne kadar naziksiniz.
Hiç bunu söylemeye bile gerek yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Her zamanki gibi de fitsiniz efendim. Neler yapıyoruz bunun için?
Çok sağ olun. E, bu ara çok şey yapmıyorum.
Evet.
Çünkü işte çok yoruldum. Bir taşınma süreci, tatiller falan filan derken kendime çok baktığım bir zaman değil ama çok hevesliyim.
Evet.
Yeni sezona başlıyorum. Gelecek haftadan itibaren tekrar çok yoğun spor hayatıma geri döneceğim.
Evet, bu arada gerçekten çok konuşuldu geçtiğimiz sene, e, sizin ev konusu falan. Sonunda çözdük mü? Artık kendi evinize taşındınız, rahatladınız mı?
Çözdük, çözdük. Evet, yeni bir yere taşındım, rahatladım çok. Yani daha yerleşeceğim elbette. Çok zormuş taşınma işleri.
Değil mi? Evet. Yani bir, bir takım olaylar da oldu biliyorsunuz geçtiğimiz.
Evet, evet. Dava, evet, davalarımız sonuçlandı.
Evet.
Karşılıklı e, geri çektik sulh içinde.
Evet.
Sonuçlandırdık. Bence tebdili mekanda ferahlık vardır diye bir söz vardır biliyorsunuz.
Ya otelde mi konaklıyorsunuz şu anda? Nerede kalıyorsunuz şu an?
Hayır, hayır, yeni, yeni evim var. Adresini mi istiyorsunuz?
Hayır, e, henüz sorma.
Vermem tabii.
Hazır değil dediniz ya evim.
<laughs> Konu bak, konu bak.
O yüzden.
<laughs> Hazır değil çünkü şeyde benim konser programı dolayısıyla şehir dışında da olduğum için ben yerleşemedim henüz.
Evet.
Bir de işte boya işleri falan filan vardı.
Evet.
Onlar yeni bitti. Daha bu hafta yerleşiyorum.
Kız kıza takıldınız az önce. Uzun zamandır sürekli böyle.
Menajerim. Kız kıza <laughs> işe gidiyoruz.
<laughs> Hatta konuyu nereye getireceğimi anladınız.
Biz çalışıyoruz.
Konuyu nereye getireceğimi anladınız.
Nereye götüreceksiniz anlamadım.
E, yan, güzel bir kadın, yalnız bir kadın artık.
O kadar zeki değilim. Yalnız değilim ben. Ben, ben hep onu size söylüyorum.
Evet.
Hep de aynı şeyi söylüyor diyecekler. Yalnızlık diye bir şey yok ki. Yani hayatta illa bir ilişkinin olması gerekiyor diye de bir şey yok.
Evet.
Ben şey, mutlu, çok...
Açık mıyız peki? Yani böyle bir şey olursa.
Neye? Her zaman. Tabii ki her zaman açığız. Niye? Hiç hayat, hayat devam ediyor. Sev, sevdi.
Şimdi güzel kadınların D M kutusu dolmuştur muhtemelen de. Size de böyle yürüyen oluyor mu D M'den?
Sosyal
<laughs> O ne
Evet.
medyada son dö- sosyal
demek? <laughs>
Artık, artık bunun adını yürüme diyoruz.
sosyal medyada son dönemde yürüme meşhur yani.
Evet, D M'den oluyor.
Ay ne kadar korkunç. Böyle adı yürüme deyince çok sinsi bir şeymiş gibi insanın gözüne.
Yani aslında bir benzetme şekli yürüme diyorum.
Bakmıyorum ki. Ya ben sosyal medyada sadece işle ilgili işte fotoğraf paylaşalım falan. O bir, bir iş bukleti gibi bir şey benim için. Ben oradan haberleşmiyorum, çok ciddiye almıyorum.
Evet.
Çok fazla anlam yüklemiyorum. Çok önemsediğim kişileri bazen takip bile etmiyor olabiliyorum. Benim için Instagram ya da e, diğer sosyal medya platformları bu anlamda hayatımı birebir yansıtan şeyler zaten değil. Yani o sadece işte görsel, güzel işimizi koyuyoruz, o kadar.
Evet.
Onun...
Gizli takip ettiğiniz birileri var mı? Stalk yaptınız.
Fake
Ya da ikinci bir
Emm,
hesaplarda.
hesabınız, fake hesap.
ha yok ya çok, ay ben onları çok sıkıcı buluyorum yani. Bir insanın buna vakit ayırıp ay çok.
Evet. Gereksiz.
Ben şeyde telefon detoksu yapan da birisiyim.
Normaline ayıramıyoruz diyorsun.
E, bazen onun için mesajlarıma çabuk dönmüyorum diye arkadaşlarım sinirleniyorlar. Ama ben öyle telefona bağımlı yaşama konusunu e, hep değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla vakit kaybına neden oluyor. Elinize alıyorsunuz o keşfet kısmında bazen beni hiç ilgilendirmeyen konulara bir bakıyorum, bir saat gibi bir süre gitmiş. O bir saatte ben başka daha faydalı neler yapardım kafasındayım. Onun için öyle kimseyi stalklayacak falan. Çok komik yani. Kimseyi o kadar merak etmiyorum.
Kime bakarsınız baksanız?
Yine bir...
Hiç merak etmiyorum. Ve merak ettiğim dünya starları var, dünya markaları var. Onları da zaten takip ediyorum. Kimseye bakmam herhalde.
Genelde öyle bir kıyafet tarzı falan mı? Araştırma olarak.
Hayır hayır, işlerini çok beğendiğim, hayatta duruşlarını beğendiğim, hani iş e, stratejilerini beğendiğim bazı isimler var. O anlamda ilham aldım, onlara bakıyorum. Onun dışında şey, galiba ben biraz hayatın merkezine kendisini koyan, ben merkezci bir insanım. Yani ben <laughs> başkasını merak etmiyorum. Ben sadece kendimi, ben, ben kendimi merak ediyorum.
Sizi merak ediyorlar.
İşte kendimi, bütün enerjimi ben ne yapabilirim'e harcıyorum. O da iyi bir şey, güzel bir şey.
Bu arada kalbimiz kapalı değil değil mi?
Herkes.
Yani aşka vesaire.
Hiçbir zaman.
Yine geçtiğimiz senelerde böyle kırgınlıklar, küslükler, hayal kırıklığı yaşandı.
Benim kalbim hep çok açık. Arkadaşlar ben kırgın küs olur, o hayatın bir parçası onlar yani.
Evet.
O ne olacak ki? Hiçbir şey.
Ya tövbe falan yok değil mi? Öyle bir şey.
Aa yok, niye olsun canım? <laughs> Hayır.
Tövbe mi? <laughs>
Hayır hayır. Her şey insanlar için.
Çünkü uzun zamandır görmediğimiz için kimseyle sizi, o yüzden soruyorum bunları.
Hı hı. Ama ben arkadaşlarımla bayağı yemeklere çıkıyorum.
Evet.
Sosyal hayatım son sürat devam ediyor. Hani görseniz de görmeseniz de devam ediyor ama saklanacak, gizlenecek bir şey yok. Ee, ben çok memnunum hayatımdan. Öyle bir yalnız, küskün falan.
Şahane, mutluysanız biz de mutluyuz.
Çok iyiyim ya. Çok, ben de çok mutluyum. Siz, siz mutluyken ben de mutluyum.
Devamlı devamlı sahnelerdesiniz ama ekranlarla ilgili bir şeyler.
<laughs> Var var. Bakalım işte onlar, o projelerin size çok uygun olanın denk gelmesi biraz vakit alıyor. Olduğu zaman da hani siz hevesle giriyorsunuz içine. Bazen oluyor, olmuyor, tutuyor, tutmuyor. Ben e, çok eski bir televizyoncu da olduğum için e, ama televizyon programları konusunda sektör şimdi şey değil.
Evet.
Çok müsait değil benim yapmayı istediğim tarzda programlara. Onun için televizyona biraz daha soğuk ve mesafeliyim. Bunun yanı sıra dizi için teklifler var, senaryolar bakıyoruz.
Evet.
E, o vaktimin çoğunu alacak bir şey olduğu için sahneyle ilgili de yapacağımız albüm çalışması da var. Ancak değecek tarzda bir proje içinde olmayı istiyorum. Var öyle kafamda birkaç şey. E, hayırlısıysa olsun, öyle diyelim.
Hayırlısı. Teşekkür ederiz.
Öncelik sahne diyorsunuz ama herhalde.
Kaderde var.
Biraz daha o sizi mutlu ediyor sahne.
Müzik yani iyi ki, iyi ki, iyi ki diyorum. İyi ki sahneye çıkmaya başlamışım. Yıl, keşke yıllar önce yapsaymışım. <laughs> Onun verdiği keyif bir başka. Onu yani gerekirse uykusuz kalacağım ve hep yapacağım. Çok seviyorum.
İçinizde kalan başka böyle ukde var mı? Şunu da yapayım, yapacağım.
Hmm.
Kadın programı falan demiş.
<laughs> Evlendirme
Ay yok,
Muhtemelen onu kabul
programı.
hayır.
etmemişsinizdir. Çok fazla talep, çok fazla teklif olmuştur.
Yıllardır, yıllardır televizyondan hani yapmak istemeyeceğim tarzda çok program için teklif olduğunu anlatsa hala haber için teklif geliyor.
Yüzde yüz. Tahmin edebiliyorum ha.
Mesela haber tabii ki çok başka bir şey ama Ee, içimde ukde kalan, ya ben dünyayı dolaşmak istiyorum. İş olarak değil de bayağı görmediğim yerleri görmek istiyorum. Afrika'yı gezmek istiyorum. Ee, yeni hayatları tanımak istiyorum. İşte ömür aslında çok uzun, çok kısa da değil. Onun içine tek tip şeylerle doldurmamak lazım. Biraz renk katmak lazım. İçimdeki seyahatçi, bir de eve kapandık ya, biraz onun da etkisi olabilir.
Evet.
Öyle bir dünyayı gezmek istiyorum. Yeni diller öğrenmek istiyorum.
Bir de yol, yol arkadaşı da lazım herhalde.
Kesin.
Evet, tabii ki.
<laughs>
Aynen, haklısınız. Evet, kafama uygun bir yol arkadaşı, öyle dünyayı gezme, her şey söz konusu olabilir. <laughs> Bir de bakıyorsunuz ya, öyle sürprizler oluyormuş.
Uçakta selfie falan <laughs> çıkmış yola.
Bilmem. Yani eğer öyle gö-, e, göstermeye değer bir şeyler olacağına inanırsam Afrika'dan falan mutlaka paylaşırım takipçilerimle.
Süper.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Güzel
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yine bütün sorularınıza cevap verdim görüyorsunuz.
sohbetti. Harikasınız. Her zaman.
Kızlarınızı soralım bu arada.
Sorun, buyurun.
Ee, sahnede çok cesursunuz ama Derin, Deren işte ikisi de cesur pozlarda paylaşılıyor.
<laughs> Hı hı.
O da sosyal medyada çok konuşuluyor.
Hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili sizin bir karışma durumunuz var mı? Veya hani çok serbest mi
Hı.
İster
Yani cesur,
bırakırsınız?
misiniz daha doğrusu?
cesur pozlardan kastınız esasen hani Derin'in yaşı biraz daha küçük, şimdi yeni on sekiz yaşına girdi. Deren zaten hem modellik yapıyor hem oyunculuk yapıyor. Cesur pozdan kasıt ne, ben onu da çok anlamıyorum.
Mesela en son paylaştığı...
Çünkü bütün yaşıtları da benzer pozlar koyuyor.
Evet.
Bunlar ü-,
Her, her yerde evet.
Ama şimdi o sizin kızınız olduğu için biraz daha...
ünsüz olan. E tabii şimdi, e, doğduğu zaman kameraların önüne doğdu diye yaşıtlarının yaptığı herhangi bir şeyi benden miras aldığı bir ün dolayısıyla yapmamasını istemem. E, böyle bir sorumluluğu üzerine yüklemek istemem. Herkesin kendi hayatı.
Evet.
Kızlarım da başlı başına birer birey. E, bu ünün getirdiği avantajları yaşadıkları gibi dezavantajları da yaşıyorlar. E, ben koydukları fotoğraflarda kendilerini nasıl prezente ettiklerine karışmam. Çünkü bizim işimiz zaten eğlence dünyası ve show business'ın bir parçası. Ben yedi yaşındaydım ilk televizyona çıktığım zaman. Benim için daha farklı bir dünya yok. Bu nedenle o cesur poz denildiği, denilen şeyi çok anlamakta güçlük çekiyorum. E, ve yaşıtları da koyuyor. Başka okul arkadaşları da koyuyor. Her, bütün kızların po-, fo-, fotoğrafları aynı.
Ama konuşulmuyor.
Hani, e, yani konuşuluyor.
<laughs> Sizin olduğunuz için.
Ben en, en hoşlanmadığım üç kelimeden oluşan cümle el alem ne der? Bundan daha büyük insanın ayağına pranga olan bir laf yok. Yani hayatımızı el alemin ne diyeceği, neyi konuşacağına doğru, e, organize etmeye başladığımız anda en büyük e, hapse sokuyoruz kendimizi. Kendim de yapmıyorum, çocuklarıma da bunu yapmalarını tavsiye etmiyorum. Nasıl giyinmek istiyorsa öyle giyinir. Yani ve de bunun konsekansı, sonucuyla da kendileri yüzleşirler. O nedenle bizim aramızda aa şunu koymuşsun, böyle bir fotoğraf paylaşmışsın konusu ancak espri konusu oluyor bu saatten sonra. Artık zaten reşit oldu yasal olarak.
Evet.
Yani benim sorumluluklarımın da sınırını biliyorum çocuklara karşı. Kırmızı çizgilerimizi de karşılıklı biliyoruz. Oralarda kendilerine zarar vermeyecekleri şeyler yaptıkları müddetçe başımın tacı ikisi de.
Daha çok abla kardeş gibisiniz zaten fotoğraflardan da olsun, beraber vakit geçirmenizden de.
Öyleyiz. Çok çok yani küçük yaşta anne olmanın şansları, iyi ki iyi ki diyorum.
Peki var mı başka?
Ya son bir arkadan bir soru geldi. Bir estetik durumu olmuş
Buyurun.
Estetik.
sanırım geçtiğimiz günlerde.
Geçmiş bayram, bayram gibi.
Bayramda.
Geçtiğimiz bayramda Acıbadem'de.
Bayramda ne? Neymiş? Ne? Yo, ne estetiği?
Ne bileyim, hastaneye yattığınıza dair öyle bir şeyler
Ay
Son öğreniyor içeri.
diyor.
yok, ay, hayır Allah aşkınıza.
Yok.
Yeni yeni haber mi çıkarmaya çalışıyorsunuz? Yok öyle bir şey.
Vücudu var mı, estetik var mı hiç sizde peki?
Yok. Ayrıca vücudumu konuşmayı da istemem kameralar karşısında. Hani öyle sorular soruyorsunuz ki insanın hani vücuduyla ilgili.
Ya olabilir estetik ya burunda olabilir, ne dolgu olabilir.
E, ben kaç yaşından beri televizyona çıkıyorum? on sekiz. Yani ekranda. Bütün eski fotoğraflarımı herkes koyuyor, karşılaştırıyorlar. Ben de gülerek bakıyorum. otuz yıllara vermiş mesela iki fotoğraf arasında çekenler.
Evet.
E, burnum, dişim, dudağım, neyim varsa aynı. Kaldı ki böyle bir yardım almak istediğim zaman bunu da ilk alabilecek insanlardan birisiyim. Bütün doktorlar arkadaşım.
Çünkü ekrandasınız, o hoş görünmek zorunda.
Estetik
Show değil.
Evet, aynen.
denince hani biraz daha böyle tuhaf algılanıyor normalde. Yani normal bir şey gibi de bazen çok
E, görsel sanatlarla alakalı insanlar ki artık yani işi, mesleği bu olmayan yirmili yaşlarındaki genç kızlar ve de genç erkeklerin çok başvurduğu bir dolu e, hem şey neşterli neştersiz sistem var. Bunların içerisinde yani ünlüler neyi neden yaptırıyormuş konusu herhalde sadece haber olduğu için ön plana çıkıyor.
Evet.
E, ama gerek gördüğüm zaman faydalanmaktan kaçınmam. Ama bu yaşa geldim daha olmadı. Ben hep şey zannediyordum. elli olduğu zaman herhalde hani kafadan yüz gerdiririm diyordum. Maşallah diyeyim.
Maşallah.
<laughs> Evet.
Evet. Hemen bir nazar boncuğu koyalım montajda.
Kendinize nazar değdirmeyin.
Aynen, değdirmeyeyim.
Kesinlikle.
Devamlı başıma kaza geliyor bu ara zaten. Boş verin maşallah demeyiz.
Ne gibi kazalar?
Düştüm geçenlerde
Oh, evet,
Nerede?
arkadaşlarımla beraber
Merdiven
konuşmuştuk.
merdivenlerden düştüm, konuşmuştuk. Daha hala, elim hala sakat ama şey omurgam düzeldi Allah.
Nazara falan inanıyor musunuz bununla ilgili? Yani göze geldim falan.
Ee, bilmem vardır herhalde, evet tabii mesela yani göze geldi yani bilmem, inanırsanız olur, çok inanmıyorum.
Ya da düzgün yürüyeceğiz.
Ya da dikkatli olacağız.
<laughs> Evet.
Merdivenden inerken cep telefonuma bakarsam düşerim tabii, yani bu kadar basit yani.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Çok
Çok sağ olun, çok
Sağ olun.
sağ olun.
Teşekkürler.
teşekkürler, sağ olun.
Fotoğraf rica edeyim ben de.
Sen yukarıdasın, ben
Açıları, açıları kontrol edin. Alayım ben.